SandRidge Enerji. Enerji sektöründe petrol ve doğalgaz üretimi yapan bir şirket. F/K oranı %7.4. Bu da hisseyi oldukça ucuz gösteriyor. Enerji şirketlerinde bu çarpan onun altındaysa genellikle değer fırsatı anlamına geldiğinin bir göstergesi. Hisse başına karı yani EPS'i yıllık %40'dan fazla artmış. Üretim artışı ve maliyet düşüşü doğrudan kâra yansımış. Net kâr marjı %42,5. Dönem karlılığı çok yüksek. Serbest nakit akışı olan free cash flow marjı ise %18,1. Serbest nakiti kuvvetli. Verimlilik çarpanları olan ROE ve ROIC %14,1 seviyelerinde. Sermaye getirisini sağlıklı olduğunun bir göstergesi. Temettü verimi %3,6. Yatırımcıya düzenli nakit sağlayan nadir small cap enerji şirketlerinden biri.